Evet gençler, bu akşamki maçta kim alır sizce?
Fenerbahçe alır abi. Net golle. Dzeko bugünün performansından bir dört gol bekliyorum. iki asist dört gol bekliyorum Dzeko'dan. Golü atar abi. Edin Dzeko o sahneye çıktı mı Trabzon'a golü atar. Bak Trabzon herkes tekmeliyor. Gördüğün gibi sevinmiyor abi Trabzon. <laughs>
Ee, öncelikle Onurcuğum, maça girmeden önce e, Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz orada şehit olmuş. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize. Ondan sonra maça gelecek olursak e, güzel bir maç olacak. E, Fenerbahçe'nin eksikleri var. Trabzon'un da eksikleri var. Ama buna rağmen güzel bir maç olacak. Ortada bir maç olacak. İyi olan kazansın diyorum. İyi oynayan kazansın. Hak eden kazansın diyorum. Ee, iki takım da ortada diyorum. Yani kazanacak, ben berabere de bitebilir diyorum yani.
Abi ben de berabere bitmez diyorum. Biz Trabzon'a beş tane atmayı düşünüyoruz bugün. Dzeko'dan dört asist bir gol. Yalan mı dostum? Bak abi gördün mü? Trabzon'da kaç tane var burada? Yok. Bak Chelsea, fenerbahçe. Görüyor musun? Fenerbahçe diyor bak ta yabancı ülkelere kadar gitmiş sesimiz abi. beş tane. Bir tane. Yabancı filmi var, şey filmi vardı.
Ben de ben de ben de diyorum ki dostluk dostluk kazansın diyorum.
Sana beş, bana bir.
Hak eden kazansın diyorum. Hakem maçı iyi yönetsin diyorum.
Hakem mi? Hakem.
Dostluk kazansın diyorum. İyi olan kazansın, iyi oynayan kazansın diyorum.
Hakem bizi eğer ki bir şey yapmazsa hakem bize, biz o maçı alacağız. En, en düşük o da. Bir golü de biz kendi kalemize atarız ha. Onlar atamaz yani, onu söylüyorum. He, o golü de biz kendi kalemize atarız.
Arkadaş dedi ki bir tane Trabzonlu yok dedi. Tamam, Trabzonluların çoğu Trabzon'da ama bize her yer Trabzon.
Aa, vay İstanbul'dasın ama o söz burada geçmiyor.
Bak işte.
Sana söyleyeyim, o Trabzon'da geçiyor.
Bir de e, şunu söyleyeyim, Trabzonspor Türk tarihinde devrim yapmış bir takımdır. Anadolu'dan çıkmış sekiz dokuz tane şampiyonluğu var. Anadolu'dan çıkmış ilk şampiyon Türk takımıdır Trabzonspor. E, saltanatı bozmuş. İstanbul takımlarına tek kafa tutan Anadolu'daki Türk takımıdır Trabzonspor. Bunu da herkes biliyor zaten. Futbolda devrim yapmış bir takımdır. Trabzon'u kimse hafife almasın. Trabzon'un sağı solu belli olmaz.
Saat dokuz kırk beşte maç bitiyor. O zaman görüşeceğiz. Bakalım kim kime ne yapıyor. Akşam burada mısın? Yarın yarın pazartesi burada mısın?
Ben yeneceğiz demiyorum ki. İyi olan kazansın diyorum.
Abi bunlar hepsi boş, şampiyon Galatasaray.
Maç ortada diyorum. Ben ortada diyorum.
Yuu, Yunan yürü Galatasaray'a. Galatasaray'a penaltısını, adama penaltılarını vermiyorlar.
Ortada diyorum.
Galatasaray'a girelim abi seninle.
Ya?
Galatasaray'ı konuşalım biraz.
Galatasaray'ı konuşmaya gerek yok. Galatasaray kullanıyor zaten.
Heh, gördün mü abicim, bak aynı taraftarıyız ha.
Ne diyor arkadaşlar?
Görüyor musun?
Abi onlar on- onlar bu sene boş konuşuyor. Bu sene yine şampiyon Galatasaray.
Al dünkü maçta.
Evet.
Kasımpaşa Galatasaray'ın birinci golünden önce net faul var.
Penaltısı. Evet.
VAR'a gidecek, golü iptal edecek. Gitmiyor VAR'a.
Gitmiyor.
Ondan önce Rize maçı da aynısı.
Evet, göstermiyor. VAR'ı göstermiyor.
Galatasaray'ın golünden önce itiyor adamı.
Galatasaray'ı kolluyorlar.
Gösteriyor. VAR çağırması lazım. Golü iptal edecek. VAR'daki tövbe tövbe çağırmıyor.
Çağırmıyor.
Çağırmıyor. Şimdi bu sene en iyi topu bence hakkıyla Fenerbahçe oynuyor. Bak bir Trabzonsporlu olarak.
Peki Fenerbahçeliler gelsin buraya ya.
Tamam mı? Bak gel Özgür
Bu sene
Artık bir sene var.
beni dinle ya.
ha- en iyi topu hakkıyla Fenerbahçe oynuyor
Bak.
Yok.
diyor arkadaş.
Galatasaray'ın da iyi topçuları.
Fenerbahçeli oynuyor olabilir.
Bak Onurcuğum, Galatasaray'ın da iyi topçuları var ama Galatasaray'ı iteliyorlar biraz. Şimdi Şampiyonlar Ligi falan var, yorulacak Galatasaray. Puan farkı hani lig, hani Türkiye'deki ligde izlensin diye Fener'le Galatasaray'ı ayırmıyorlar. Millet Lig T V alsın, Dijitürk alsın. Ya biraz akıllı olun. Futbolu ben biliyorum. Yani Lig T V alsın, Dijitürk alsın, tamam mı? Galatasaray'la Fener puanları aynı. Son haftaya kadar gidecek bu.
Arkadaşın da bir söyleyeceği var.
Abi büyük takımlar hep eleştiri alır.
Hı.
Galatasaray gibi abi. Abi geçen sene de konuşuyordu Fenerbahçeliler. Icardi geldi iki tane attı. Zaniolo iki tane attı. Yani Fener
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Onu bunu bilmem de. Kardeşim şu biletleri biraz düşürün. Bir kere paraya gireceğim. bin dört yüz elli liraya bilet aldım ben. Kombin aldım. Biraz düşürün abicim. Fakir fukaranın çocuğu da gitsin şu maça. Yanlış mıyım Onur? Değil mi abi, yanlış mıyım? Haksız mıyım? He?
Konuda
Yani biraz daha şu paraları biraz düşürün ya.
lira bilet mi olur?
Garibanın çocuğu da
Ama şimdi de bir dakika. Bin lira bilet diyoruz. Bakıyoruz Kadıköy'de iğne atsan yere düşmüyor baba. altmış bin kişi var. Nasıl alıyorlar o zaman bileti? O da var ya.
artık bin lira para değil. Anlatabildim mi? Çünkü artık bin lira para olmadığı için herkes verebiliyor. bin liranın bir değeri olmadığı için. Ama adam bugün bin lirayla bir hafta geçinebilirim deseydi o parayı vermezdi.
Hı.
Anlatabildim mi? Şimdi o da var. Değil mi?
Bak aslında Onurcuğum demek isterim ne biliyor musun? Bu İstanbul taraftarları Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Bunlar hani birbirlerine şey yapıyorlar ya, yapmamaları lazım.
Ne yapıyorlar?
Zaten bunların üçü bir sene o kullanıyor, bir sene bu kullanıyor, bir sene Galatasaray kullanıyor, bir sene Beşiktaş, bir sene Fener. Bunlar zaten arada şampiyonluklar bunları kullanarak şampiyon yapıyor.
Birbirlerine destek mi çıkıyorlar?
Yapıyorlar zaten. Belli, herkes görüyor bunu. Gözün yok mu baba? Ya bir sene Galatasaray'ı kolluyorlar, bir sene onu kolluyorlar, bir sene Beşiktaş. Olan Anadolu takımlarına oluyor. Anadolu takımları her zaman ezilendir. Tamam mı? Mesela zengin Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, fakir Anadolu takımları. Bu kadar basit. Ezilen hep Anadolu takımı.
Doğru söylüyor. Burada katılıyorum abi. Şimdi bugün oynadığımız lig Fenerbahçe'de Galatasaray'ın oynadığı bir oyunculara bakarsan ligin çok altındaki çok yani çok üstünde bir oyuncuları var. Ona bakarsan Galatasaray Fenerbahçe'ye baktığında onu beş, onu takip eden Beşiktaş'la Trabzon'dur. Ama diğer kulüplere bakılınca para yardımı yok. Mesela şöyle söyleyeyim. Oyuncu alacak.
Fenerbahçe örnek veriyorum. Hop devlete gidiyor, kredi çekiyor. Yanlış mıyım? Değil mi? Trabzonspor bak hop çekiyor kredi. Yani bu da etkiliyor vatandaşı. Anlatabildim mi? Bu da vatandaşı etkiliyor.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş şu devlete verdiği zararı var ya.
Evet.
Bak devletin bankalarından çekiyorlar parayı. Gidiyorlar elin gavurlarına yatırıyorlar, getiriyorlar Türkiye'ye. Gavur demeyelim de yabancı futbolcular. Tamam mı? Yabancı futbolcuları getiriyorlar buraya. Ulan Icardi'ye verdiği paraya var ya bir tane mahalle doyar ya. Bak Galatasaray'ın Icardi'ye verdiği para kaç para biliyor musun? İnan sana.
En büyük Fener.
İnan sana.
Fenerbahçe. Fenerbahçe oley. Fenerbahçe diyoruz abi.
İnan sana şu Galatasaray'ın Icardi'ye verdiği parayı var ya inan sana bir tane mahalle doyar.
Başka bir şey demiyorum.
Bak şu pahalı.
Söyle abi. Şimdi artık mesela şunu şöyle söyleyeyim. İngiltere Ligi'ne bakalım. Kaç tane Türk var? Saysan bir iki tane vardı yoktur değil mi? Abi yok değil mi? Al Türk oyuncuları oynat kardeşim. Bu adam bu adam Trabzon değil mi? Belki çıkart abi, belki bu adam bu adam Türkiye'ye katkısı olsun.
Altyapıdan çıkar.
Gitsin yabancı ülkede Arda Güler gibi.
Oynuyor mu? Oynuyor mu Arda?
Yarınki maçta var. Yarınki maçta oynar.
Oynayabilirse.
Merak etme abi.
İnşallah.
Türkiye gibi biz böyle umut vereceğiz abi işte bak. Türkiye'nin bu. Türk halkını desteklemiyorsunuz abi. Destekleyin abi. İnşallah iyi olacak deyin.
Bize inşallah iyi olsun diye oynuyor. Adam niye gitti oraya?
Yarın oynayacak abi. Yarın oynayacak abi.
Ya bizim isteğimiz oynasın zaten. Oynamasın demiyoruz ki.
Türkiye'ye para getirir. Anlatabildim mi?
Allah Allah. Arda'nın oynaması beni mutlu eder.
Eyvallah.
Evet.
Ben de Fenerbahçeliyim yani.
Helal olsun çocuğa.
Yusuf Yazıcı'nın orada oynaması beni mutlu eder.
Helal olsun. Tabii. Abdülkadir Ömür hepsi.
Yani onlar bizim futbolcumuz ya.
Arda Güler var ya bak Arda Güler dedi. Arda Güler var ya çocuğa helal olsun. Pırlanta gibi çocuk ya.
Abdülkadir Ömür. Adam pırlanta gibi çocuk.
İnan sen. Pırlanta gibi çocuk.
Kerem Aktürkoğlu nasıl koşuyor abi?
Ya oynasın. Burada koştuğu kadar orada da oynasın. Para kazansın adam. Hem ekonomiye hem bize.
Hem bize. Heh.
Adam para kazansın.
Anlatabildim mi?
Arda da oynayacak, Abdülkadir Ömür de oynayacak, Yusuf Yazıcı da oynayacak, Kerem Aktürk oynayacak. Hepsi oynayacak. Gidip orada oynasın adam. Altay gitti Manchester United'de oynasın ya.
Oynasın abi.
Adam oynasın, bizi
Aynen.
Ama
mutlu eder.
Bak şimdi mesela Onur
yabancılardan vazgeçmemiz lazım abi kulüp olarak.
Ya
bizim Yusuf Yazıcı tamam mı? Trabzon'a geldi geçen sene kiralık geldi. Trabzon'da oynayamadı. Ama Fransa'da her hafta golü var şu an.
oynamak zorunda. Oynamak zorunda. Çünkü bir artık yaş ilerledikçe kendi marka olmak zorundasın.
Aynen.
O zaman para kazanamazsın.
Zaten Yusuf Trabzon'un alt, altyapısından çıkma bir topçu tamam mı?
Zorundasın bunu. Kaç yaşında şu an Yusuf?
Yusuf vardır bir yirmi altı yirmi yedi vardır.
Artık yaş aslında yaş
Artık sekiz yaşında abi.
Büyüdü.
ilerliyor artık.
İleride altmış tane.
Yaş ilerlemezse o zaman unutulur gidersin, para kazanamazsın. Oynamak zorundasın çünkü.
Fransa'da şu an işte güzel birlikte Fransa'da yani oynuyorlar. Ne diyeyim akşamki maç için dostluk kazansın. Hak eden kazansın.
Yine de biz kazanalım ya.
Hak eden kazansın. Bak iyi oynayan kazansın diyor. Ben biz kazanalım demiyorum. İyi oynayan kazansın.
Yaşa boş ver, yaşa.
Hakem iyi olsun. Benim için hakem önemli baba.
Zaten hakem istifa etti galiba değil mi?
Hakem
Evet, yardımcı hakem istifa etti abi. Yardımcı hakem.
nasıl ya?
Fenerbahçe var hakem ya, yardımcı hakem mi istifa?
Verildi. Var hakemi verilmedi diye. İlk de Verilecekti.
Normal küçüğü verdiler işte.
Hayır, ilk de verilecekti.
Yar
Sonradan verilmedi diye hakem istifa etti.
İstifa etmişti hakem.
Yardımcı hakem.
He, ayağımlı diyorsun o zaman.
İstifa etti.
Diyorsun ki Fener'in önünü kesecekler akşam.
Adam dedi ki hayır.
E İsmail Kartal'a da ceza vereceklerdi.
Hayır.
E olur mu?
İsmail'e Kartal'a ceza verecekler.
Tabii kesecekler.
Tabii.
Bu.
Olur mu öyle? İsmail Kartal'la gönderecek. Abi Pendik Spor'un Pendik Spor'u konuşalım seninle değil mi? Pendik Spor. Bugün Pendik Spor'un Bugün Pendik Spor'un sence e, sahası oynanabilecek bir saha mı?
Abicim şimdi mesela bak şuradan örnek vereyim sana. Karagümrük. Karagümrük'ün sahası var Fatih'te. Bizim Fatih'te burada.
Evet var. Evet var.
Şimdi Fenerbahçe buraya gelir mi? Gelmez.
Gelmez.
Ufak saha.
Evet.
Taraftarlar da sığmaz.
Sığmaz.
Şimdi Pendik'e gidip Pendik'te niye oynatıyorsun baba? Olimpiyatta oynat.
İki tane oyuncu sakatlandı abi bizim. İki tane oyuncumuz sakatlandı ya.
Tamam işte o çimler işte suni çim olduğu için sakatlandı o zaman.
Evet. Suni çim.
Yoksa o Fener'in iyi oyuncuları sakatlandı. Bak bugünkü maçı etkileyecek bu işte.
Evet. Etkileyecek zaten abi.
Defans oyuncusu, forvet oyuncusu etkileyecek.
Etkileyecek. Bizi her türlü etkileyecek. Her türlü.
Ha.
Efendim?
İşte Ke- Karagümrük ufak ya abi bir de şey. Aynen. Öyle de abi işte tribün tam tribün böyle yeterli değil. Yeni bir stat yapılması lazım Karagümrük.
Bir sürü alırız abicim.
Evet. İstanbulspor'un sahası var, orada da oynatabilir.
Evet.
Türk futbolunda her zaman kollanan İstanbul takımları oluyor. Bu bir gerçek. Herkes biliyor bunu zaten. İstanbul takımları her sene kollanıyor abi. Ezilen de Anadolu takımları oluyor. E o zaman bu Anadolu takımları oynamasın abi. Çıksın ligden gitsin ya. Niye oynuyor bunlar? Trabzonspor hariç şu İstanbul'a baş kaldıran yok baba. Bir gerçek, doğru değil mi abi? Trabzonspor hariç baş kaldıran yok. Ama Trabzon tek başına ne yapsın? Anadolu'nun öncülüğünü yapıyor. Bak şampiyon oldu iki sene evvel.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi ben bir şey demek istemiyorum. Akşam maç var saat yedide.
Beraber.
beş dakika sonra saat yediyi yani maçın yedi nokta on altı saniyesinde bir sıfır öndeyiz. Bak iddialı konuşuyorum. Biz en düşük beş, her, her takıma beşinci dakikada gol bulmuşuz. Trabzon az bir şey zorlar diye yüzde bir sıfır virgül beş nokta zorlar diye iki dakika bir geç gol atabiliriz.
Evet. He, Trabzon öyle her takıma benzemez.
Bu maçın sonucunu da söylüyorum, bitiriyoruz. Maç Trabzonspor bir, Fenerbahçe kendi kalesine, Fenerbahçe üç. Bu kadar bitmiştir. Bitmiştir.
Ben de ben de e, son kez döneceğiz.
<laughs> Bitmiştir.
E, siyasi, siyasete döneceğiz.
Tebrik ediyorum sizi.
Ondan önce şunu söylüyorum. Ondan önce diyorum ki ben Trabzonspor Trabzonspor kazanır demiyorum. Dostluk kazansın, hak eden kazansın. Maçın da berabere biteceğini düşünüyorum.
Peki. Teşekkür ederiz.
Berabere bit.
Teşekkürler.
Kardeşlikle kapatalım.
Hı hı.
Bu ülkede en büyük olan şey kardeşliktir abi. Trabzon tutabilir, ben Fenerbahçe'ni tutabilirim. En büyük şey kardeşliktir. Eyvallah, teşekkür ettik.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Sağ olun.
Yes Trabzon, hey problem, problem, hey.
Onuachu'nun iki metrelik boyunu akşam göreceksin.
Yok, boş boş. Boş.
Yes.
Yes, come to Fenerbahçe.
Yes, Fenerbahçe.
Fenerbahçe çek abi adam bak. Chelsea ama Fenerbahçe diyor bak.
Fenerbahçe.
Fener... Oo, ne Bursa Spor.
No, Fenerbahçe.
Chelsea, Chelsea.
Chelsea Fenerbahçe.
Chelsea, Fe- Trabzonspor problem.
No, no.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.